Merhaba hanımefendi.
Merhabalar.
Teşekkür ederim röportajımı kabul ettiğiniz için.
E, Bir şey değil efendim. <laughs>
Eşinizin size aldığı ilk hediye ve eşinizin size söylediği ilk iltifat nedir?
Ee, biz e, kış ayında nişanlıydık. E, bana kırmızı bir manta aldı. Ve uzun süre kullandım o mantayı. Markayı da. Şimdi markayı söylemeyeyim. <laughs> Yanlış olur. E, ilk söylediği şey de kış günü üşüme dedi. <laughs>
Teşekkür ederim. Ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim canım. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler. Merhaba abla.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim röportajımı kabul ettiğiniz için. Eşinizin size aldığı ilk hediye ve eşinizin size söylediği ilk iltifat nedir?
İlk iltifatı aşkım olmuştu. İlk hediyesi de bana bir alyans almıştı. Evlenme teklif etmişti.
Peki kaç senedir evlisiniz?
Yedi senedir.
Teşekkür ederim. Ömür boyu mutluluklar diliyorum sizlere.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Merhaba beyefendi. Teşekkür ederim katıldığınız için. Eşinizin size aldığı ilk hediye ve eşinizin size söylediği ilk iltifat neydi?
Eşim bana ilk hediyesi saatti ve söylediği kelimesi seni çok seviyorum.
Teşekkürler. Ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederim.